Görünüşe göre zehirlerini çözmüş olmalıyım. Şimdi ne yapabilirsin? İyi misin? Çok fazla nefes alıp veriyorsun da.
Bir üst ay bu kadar güçlü demek. Hiçbir zehir işe yaramıyor.
İblis kan sanatımın ciğerlerini dondurduğunu hissedebiliyorum.
Böcek nefesi, Yusufçuk dansı.
Aslında çok hızlıydın. Hatta karşılaştığım en hızlı aşçı olabilirsin. Eğer kafamı kesseydin, beni çoktan öldürmüş olurdun. Hızını kullanarak dayanıklılığını bir vardır.
Ellerim neden bu kadar küçük? Neden boyum bu kadar kısa? Azıcık daha büyük olsaydım ne olurdu ki? Bu iblisi yenebilir miydim? Eller ve bacaklar ne kadar büyük olursa o kadar çok kasları olur. Yine de ablam benden uzun olmasına rağmen sıska cılız bir şeydi.
Böyle bir şey için ağlama. Kendine gel.
Abla.
Ayağa kalk.
Hayır, kalkamam. Kanamam var. Sol ciğerim parçalandı. Nefes bile alamıyorum.
Bununla alakası yok. Ayağa kalk. Böcek haşirası, Koço Shinobu. Kendini o iblisi öldürmeye adadın. Bana söz verdin. Kano'ya söz verdin. Yap o zaman. Ayağa kalk ve iblisle savaş. Bana ve Kano'ya olan borcunu öde.
Kano.
Ayağa kalk.
Ayağa kalkıyorsun. Vay be. Ayağa kalktın. Bütün bu yaralara rağmen. Ah, özür dilerim. Bu sefer seni çok acıldıracağım.
Nereye gitti? Hareketlerini göremiyorum.